Yana yana sevdik bazen. Vurur. Gider ağzına. Var olan bir kul. Vararsa sözünle bir güven. Beni anla artık ne olur. Bozuksa ruh zaten bana yazık olur. Yazık olur. Bir gün gelecek her yüzü göreceksin. Taktığı her sözünde her gün boşa geçtiği öğreneceksin. Yine aynı yerde kalır. Gidersen yarım kalır. Düştüğün yerde kalkıp yeniden yazılan kaderine güleceksin. O sabah hiç vermedi ama geçiyorum teselliler yalan. Ben büyütmek istesem de onlar sözü rahat var daha. Öncelik olsa bu kadar. Benim sana şartlar sabrım gelir bana. Bir anda yana yana sevdik bazen etraf böyle gidenin ağrına bana bir kul varsa sözüne güven. Beni anla artık ne olur, sarılma bana yazık olur, yazık olur.
Eve gidiyorsun. Eve gidiyorsun.
Geleceğim.
Kadınlar günü diye bir şey yok. O bile yani biz bile bilmiyoruz. Bak kadınlar işgal.